Hadi bakalım. Ne diyor? Ne güzel bir gün. Günün bitmesini istemiyorum falan. İşte her şeyin kapalı olmasından önem, uyumadan önce emin olmam lazım diyor. Her şeyi kapatacaksın. Fare mare gelecek götümü yiyecek diyor. Tamam, camları mamları her şeyi kapattığına emin olmam lazım diyor. Hiçbir şeyin eve girmesini istemeyiz diyor. Press F. Ona ihtiyacım yok. Bu. <clears throat> Şimdi her odayı böyle kurcalayacağım. Bütün odaları kurcalayacağım. Ne bu? Tuvalet. Her şey kapalı zaten. Ha, cam açık. Kapalı. Ee, burası da kapalı. Burası da kapalı. Tamam, şimdi bütün ışıkları kapatacağız. Kapattım. Bütün ışıkları kapattık ya oğlum zaten. Oğlum bir şey koşuyor dışarıda. Oğlum şaka mısın sen? Onu kim?
Oh. Geliyor. Vallahi geldi, içeri geldi. İçeri girdi. Şu bıçağı alamıyorum mu? Ananı sikeyim. Bütün her yerde kapattım. Sikeyim ananı sikeyim. Ben de niye bunu götüne götüne giriyorum? Rahatsız mıyım lan ben? Kapat kapıyı. Yok değil mi orada? Şu an yattım galiba. Aynen. İkinci. Şimdi bura açılmıyor. Onu biliyorum. Hatta şuranın ışığını kapatayım. Burası benim işime yaramayacak. Bak burayı yine açmış. Her yeri açmış. Oğlum bak şu ışıkları kapatma. Altıma sıçıyorum sonra. Sen neredesin ya? Burayı açmış.
Merhabalar.
Tipini sikeyim. Nereye gittin lan? Ah, sikeyim. Neredesin lan? Açmayacağım. Abi ben yatacağım ya. Direkt senden kurtulacağım yani. Bu gece de bitti. Yine geldi. Kaç gün daha devam edecek lan bu? Allah Allah. Neyse mutfaktan çıkıyor bir de. Odamın camını niye açtın? Odamı rahat bırak. Evimi de rahat bırak. Kim o? <laughs> Oğlum buralar açmış, her yeri açmış ya. Burada mısın lan? Her yeri açmış bugün, her yer. Burada mı lan? Yo. Ben burayı kapamadım mı lan? Kapattım. Sikim anam. Tamam. Bu da bitti. Bugün de bitti. Ne oluyor lan? Anan.